Merhaba Robot TV izleyicileri. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Android telefonlarda Discord uygulamasında yaşanan ses gitmeme veya ses gelmeme sorunlarını nasıl çözebilirsiniz bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Öncelikle Discord uygulamasının uygulama izinlerine bakalım. Bunun için uygulamanın üzerine basılı tutalım. Sonrasında buradan uygulama bilgilerine girelim. Uygulama bilgileri kısmına girdiğiniz zaman sayfayı aşağı kaydırın. Aşağı kaydırdığınızda izinler kısmını görürsünüz. Sonrasında bu izinler kısmına girin. İzinler bölümüne girdiğiniz zaman buradan uygulamanın izinlerinin verildiğine emin olun. Şu an gördüğünüz gibi bende reddedilen herhangi bir izin yok. Bütün izinler verilmiş durumda. Fakat siz de şu şekilde mikrofon izni reddedildiyse buradan mikrofonun üzerine dokunun ve izin ver deyin. Sonrasında geri geldiğiniz zaman mikrofon izni de izin verilenler başlığının altında olacaktır. Bu şekilde buraya girerek Discord uygulamasının bütün izinlerinin verildiğine emin olun. Sonrasında buradan geri gelin. Geri geldiğiniz zaman buradan depolama seçeneğini bulun. Bulduktan sonra buraya girerek alt taraftan ön belleği temizle deyin. Ön belleği temizledikten sonra buradan çıkın. Sonrasında sorunuz çözüldü mü diye bakın. Eğer sorunuz çözülmediyse, sorun halen devam ediyorsa işlemlere devam edelim. Discord'u açın. Discord'u açtıktan sonra herhangi bir tane ses kanalına katılın. Örneğin ben şu müzik odasına katılayım. Müzik odasının üzerine dokundum ve alt taraftan sesli uygulamaya katıl dedim. Siz de bu şekilde herhangi bir tane ses kanalına katıldıktan sonra sağ taraftaki ayarlar ikonuna dokunun. Ayarlar ikonuna dokunduktan sonra en üstteki giriş moduna dokunun. Giriş moduna dokunduktan sonra buradan ses etkinliği seçeneğini seçin. Ses etkinliğini seçtikten sonra hemen alt tarafındaki otomatik hassasiyeti de bu şekilde aktif hale getirin. Sonrasında alt tarafta konuştuğunuz zaman yeşil bir çizgi gözükmesi lazım. Şu an gördüğünüz gibi biz konuştuğumuz zaman bu yeşil çizgi gözüküyor. Burada yeşil çizginin gözükmesi sesimizin karşıya düzgün gittiğini gösteriyor. Sonrasında da hemen alt tarafındaki ses seviyesini bu şekilde sona getirin. Buradaki ses seviyesi karşı tarafa sesinizin ne kadar gideceğini belirliyor. Eğer ses seviyesi bu şekilde ise sesiniz karşıya gitmez. Ondan dolayı bu ses seviyesini bu şekilde en sona getirin. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırın. Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman ses işleme başlığını göreceksiniz. Bu başlığın altında da gürültü azaltma var. Eğer konuştuğunuz zaman karşı tarafa çok fazla arka plan sesi gidiyorsa buradan bu gürültü azaltma seçeneğini aktif hale getirebilirsiniz. Aktif hale getirdikten sonra artık konuştuğunuz zaman arka plan sesleri de otomatik olarak bastırılacaktır ve sesiniz karşı tarafa daha düzgün gidecektir. Alt tarafta da yankı engellemeyi görüyorsunuz. Eğer konuştuğunuz zaman sesiniz karşı tarafa çok yankılı gidiyorsa bu ayarı da buradan bu şekilde aktif hale getirebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olalım. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırın.
Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman en altta düşük gecikmeli donanım ivmesi yazıyor. Gördüğünüz gibi bu ayar bende işletim sistemi karar versin olarak ayarlı. Sizde bu şekilde olsun. Bu ayar ne işe yarıyor? Hemen ondan da bahsedelim. Bu ayar aramalarda ses kalitenizin daha iyi olmasını sağlıyor. Bu kısımda yapacağımız başka bir ayar yok. Buradan ayarlarınızı yaptıktan sonra geri gelin. Sonrasında sorunuz çözüldü mü diye bakın. Eğer sorunuz çözülmediyse, halen sorun devam ediyorsa işlemlere devam edelim. Ben konuştuğum zaman profil resmimin etrafında yeşil bir çizgi gözüküyor. Az önce de belirttiğim gibi bu yeşil çizgi konuştuğum zaman sesin karşı tarafa gittiğini belirtiyor dostlar. Eğer sizde bu gözükmüyorsa belki mikrofonunuzu kapatmış olabilirsiniz. Mikrofonunuzun kapalı olup olmadığını da nasıl anlayabilirsiniz? Hemen onu da göstereyim. Bakın alt tarafta bir mikrofon işareti var. Bu mikrofon işaretine dokunduğunuz zaman mikrofonunuzu kapatıyorsunuz. Mikrofonunuzu kapattığınız zaman da haliyle sesiniz karşı tarafa gitmeyecektir. Eğer isminizin sağ tarafında üzeri kırmızı çizgili bir mikrofon işareti varsa mikrofonunuz kapalı demektir. Alttan mikrofon simgesine dokunarak mikrofonunuzu tekrar aktif hale getirebilirsiniz. Sesiniz karşı tarafa gidiyor fakat giden ses çok gürültülüyse bakın burada gürültü engelleme var. Buradan bu ayarı aktif hale getirdiğiniz zaman artık sesiniz karşı tarafa daha net gidecektir. Eğer sizde bu ayar bu şekilde kapalıysa sesinizin karşı tarafa gürültülü gitmesi normal. Ondan dolayı buradan bu ayarı aktif hale getirmenizde fayda var. Sesiniz karşı tarafa gidiyor fakat karşı tarafın sesi size gelmiyorsa ne yapabilirsiniz? Hemen ondan bahsedelim. Bakın alt tarafta hoparlör simgesi var. Buraya dokunun. Dokunduğunuz zaman buradan farklı bir ses çıkış aygıtı seçin. Farklı bir ses çıkış aygıtı seçtikten sonra sorun çözüldü mü bakın. Bütün bu işlemleri yapmanıza rağmen halen sesiniz karşı tarafa gitmiyor veya karşı tarafın sesi size gelmiyorsa belki kullandığınız Discord uygulaması güncel olmayabilir. Discord'dan çıkarak telefonunuzdan Google Play Store'a girin. Google Play Store'a girdikten sonra en üstteki arama kısmına Discord yazın. Discord yazdığınız zaman zaten en üstte gelecektir. Buradan Discord'a girin ve uygulama güncel mi diye bakın. Eğer güncel değilse buradan uygulamayı güncelleyin. Şu an benim uygulamam güncel. Eğer bu işlemlere rağmen halen sorunuz devam ediyorsa videonun altına sorunuzun devam ettiğini yazın. Yorumlarda da sizle birlikte aynı sorunu yaşayan farklı kişiler var mı diye bakmış olursunuz. Eğer sizle birlikte aynı sorunu yaşayan birçok kişi varsa bu Discord'da genel bir sorun olduğu anlamına gelir. Discord'da genel bir sorun varsa da sorun en kısa zamanda çözülür. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video faydalı olduysa videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.